Kısa Kafası İstanbul Sinema Akademisi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Önder Yaycıoğlu. Kısa Kafası'na başladığımız ilk günden beridir sizlerden gelen en önemli soru: kısa filmimi hangi kamera ile çekeceğim? Bu konuyla ilgili Kısa Kafası ekibinden Yiğit Özaltın ile bir söyleşide bulunduk. Merhaba Yiğit.
Merhaba Önder.
Kısa Kafası'na başladığımız e, ilk günden beridir ilk soru var. En önemli soru. Kısa film çekmeyi düşünüyorum. Hangi kamerayı kullanacağım? Ne gibi alternatiflerimiz var?
Biz burada bugün kısa filmcilerin kullanabileceği kameraları getirdik. Tabii bunların dışında da uzun metrajda kullanılan çok daha pahalı hem analog hem dijital kameralar var. Biz bugün yanım elimizde ne var? Ee, D S L R yani fotoğraf makineleri var, video kamera var, biraz GoPro var. Bir küçük <laughs> küçük bir
Küçük ama etkin bir kamera.
kullanışlı bir el kamerası var.
Evet.
Bir de Blackmagic Pocket kamera var. altı yüz elli D, Canon altı yüz elli D. Bir fotoğraf makinesi normalde. Crop sensörlü. Full H D video çekebiliyor. Aynı şekilde Mark üçte, e, fotoğraf makinesi full frame ve yine H D video çekebiliyor. E, dahili mercekli bir Sony N X Cam var. GoPro'yu takipçilerimiz hepsi bilir. E, burada GoPro Hero ikimiz var bir tane. Kafaya takılıyor, atlanıyor, zıplanıyor.
Güzel. Aynen. Her türlü.
Güzel oluyor.
Skeçlerimizde de vardı.
E, bu kamerada skeçlerde bol bol kullandığımız bizim ekibin filmlerini çektiği kamera. Güzel bir kamera, kullanışlı bir kamera. Dahili mercekli. Ee, bunu da çok kullanmadık skeçlerimizde çünkü çok güzel görüntü kaydetmesine rağmen kullanışı zor bir kamera Blackmagic. Daha fazla ekipman ve, e, destek istiyor diyelim. Büyük de bir kaydetme alanına ihtiyacı var. Bunları tek tek inceleyeceğiz.
Kamerayı hani ilk başlayan biri olarak bütçesi de düşük bir bütçesi de var.
Evet.
Babasını zar zor ikna etmiş birinden bahsediyorum.
Evet.
Alabileceği en iyi alternatif kameranın hangi özellikleri olmalı?
Ee, şöyle ilk önce fiyatlarından bahsedelim kameraların. Bu full frame iyi bir makine diyelim, iyi bir D S L R. Yaklaşık on bin lira civarında lens kitiyle birlikte.
Hı hı.
Ee, altı yüz elli de yaklaşık bin beş yüz iki bin lira arasında lens kitiyle birlikte. Ee, N X beş on bin lira civarında diye hatırlıyorum ama güncel fiyatını yine kontrol ederiz.
Evet.
GoPro'lar dörtler bin beş yüz lira civarında olması lazım.
bin beş yüz civarında. O beş yüz gibi, Panasonic H C V yüz beş yüz gibi.
beş yüz, evet. Blackmagic'te bin dolar civarında diye hatırlıyorum.
Ya o, o bu bahsettiğim fiyat lensli fiyatı mı?
Lensli fiyat.
Ha.
Yani bin beş yüz iki bin lira arasında bin altı yüz liraya, e, kit lensiyle, yani bunun üzerinde on sekiz elli beş gelen lensle alabilirsiniz. Şimdi normalde, e, şu makinalarda, e, hızlı net yapıyor.
Ee, birçok otomatik ayarda güzel görüntüler sağlıyor. Çok fazla bir şeye uğraşmadan. Ama sinematik görüntü almak istiyorsanız daha flat, daha düz bir görüntü veriyor. Bu kamerada, hatta bu kamerada. Aktüel çekimlerde kullanılıyor bu tarz kameralar. Mark ikiden sonra kısa filmciler ve amatör, profesyonel filmciler, e, D S L R kullanmaya başladılar. Onların özellikleri de lensleri değişebilir. İstediğiniz görüntüyü yakın görüntüler elde edebilirsiniz. Tabii bunun bir maliyeti var. Diyafram ayarları, shutter ayarları oynayarak alan derinliğini sığ ya da geniş olmasını sağlayabilirsiniz. Blackmagic'le altı yüz elli D'yi kıyaslarsak daha ham görüntüyü Blackmagic verir. Daha büyük görüntü verir. O yüzden daha az kaydedebilir. Ama genelde D S L R'lar daha sıkıştırılmış görüntüler verirler. Ham görüntü, yani sıkıştırılmamış görüntü kullandığınızda bilgisayarınızın işleme kapasitesinin daha yüksek olması gerekiyor. Kameraların içinde de sinematik görüntüyü en iyi alabileceğiniz kamera da Blackmagic. Bu kadar küçük olmasına rağmen.
Ama sonrasında, ama çekim sonrasında bayağı bir renklendirme işlemleri de var değil mi?
Çekim sonrasında tabii renklendirme işlemi yapmanız gerekiyor. E, D S L R'lar da şu an için daha raw çekmiyorlar. Fakat bazı eklentilerle yani ham görüntü çekebiliyorlar.
Peki benim sorum şöyle bir şey olacak. Ben o kameralardan ziyade daha çok bu kameralarla ben çalıştım. Hani elde çekim, yani tripodsuz çekimlerde e, yani şu kameranın hani daha bir böyle elde çekime daha uygun, çünkü aktüel çekime için yapılmış.
Evet. Zor.
Bunu böyle aldığınız zaman sadece kamerayı almak yetiyor mu, yoksa yanında bazı aparatlar da mı almak lazım? Omuza koyabilmek açıdan.
Şöyle, yani tabii bunu elle çekebilirsiniz ama onun kadar kullanışlı olmaz, stabil olmaz.
Hı hı.
Şöyle, yani bu sonuçta bunlar fotoğraf makineleri ve ergonomisi fotoğraf makinesi olmak üzere tasarlanmış. Kamera olmak üzere tasarlanmamış.
Hı hı.
Ee, o yüzden kullanışları elde çekim için çok kullanışlı değil. Ben de biliyorsun bazen kullanıyorum ama titremeler oluyor. Çok fazla omuzluklarla kullanmaya dikkat ediyoruz biz de. Ya da tripod üzerinde kullanmaya dikkat ediyoruz. Ee, aktüel çekimlerde ve hızlı el çekimlerinde tabii ki bu kameralar çok daha elverişli.
Bir de ekran konusu da hani e, şu alt açıdan veya şeyden mesela onda var atıyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Sinema e, çekerken, kısa film çekerken e, sahneleri bir anda bulup çekmiyorsunuz. O sahneler için hazırlık yapmanız gerekiyor. O sahnelerin mizansenlerini yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Oyuncuları hazırlamanız gerekiyor. Ve o bir anda gidip hemen alt açıdan bakacağınız, üst açıdan bakacağınız, hani çok zor şartlarda çekeceğiniz şeyler değil. Zaten o sahneye hazırlığı yapıyorsunuz. Kameranın nerede duracağı, onun netliğinin nerede olacağı, oyuncu hareket ettiğinde netliği nereye almanız gerektiğini zaten önceden pratik yapmak zorundasınız.
Yap.
Zaten onları yapmazsanız Kısa filmimizin görüntüsünden anlaşılır. O yüzden hani bu tarz bir kamera sizin işinizi kolaylaştırıyor gibi gözükse de kısa filmde zaten çok büyük bir ön hazırlık ve e, bir sürü değişkeni önceden belirlemek zorunda olduğunuz için şu kameraların çok zor olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum kullanmasını.
Hı hı.
Kullanması zor ve biraz daha pahalı olabilir. Fakat ikisini aynı şartlarda kullandığınızda bir video kamera ve bir D S L R'ı, D S L R'ın görüntüsü her zaman çok daha iyi olduğunu iddia ediyorum.
Peki bir D S L R aldığımızı düşünelim. Hangi, yani aldığımız üstündeki lens yetiyor mu yoksa kaç tane daha lens veya nasıl bir şey olması gerekiyor?
Ya şöyle tabii, e, yetiyor mu? Mesela biz de çekimlerimizde uzun süre şu on sekiz elli beşi kullanıyoruz. Hala da kullanmaya devam ediyoruz. Hatta şu an bizi çeken kameralardan on sekiz elli beş var. Yeter ama iyi lensler mi? Hani çok iyi lensler değiller. Çok keskin görüntü. O benim biraz önce bahsettiğim sinematik görüntüyü veren lensler değiller. Ve siz bunu kullandıkça muhtemelen daha iyi görüntü elde etmek için ve daha iyi filmler, fotoğraflar çekmek için lensinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Ama eğer bütçeniz yoksa değiştirmezsiniz ve bununla devam edebilirsiniz. Bu haliyle bile, e, video kameralardan daha sinematik görüntü elde eder.
Evet.
Ama eğer kısa filme başla-, başlayan arkadaşlar bu konuda çok teknik bilgileri yoksa bir sürü konuda bilgi sahibi olmaları gerekiyor. E, araştırmaları gerekiyor, kullanmaları gerekiyor, öğrenmeleri gerekiyor. Bu sürede gerçekten kötü filmler çekebilirler bu makinelerle. İşte netliği bozuk, kalitesi bozuk, ışığı düşük. Ama şöyle bir kamera aldıklarında ne olursa olsun en azından iyi görüntü, ortalama iyi bir görüntü elde ederler. O yüzden ilk filmlerinde bu böyle bir kamerayı kullanmaları onlar için şans olur. Ama şimdi bu küçük bir kamerayı kullandılar veya bu fark etmez. Otomatik, her şeyi otomatik yapan bir kamera. Bu sefer teknik bilgiyi nasıl öğrenecekler? Biraz kurcalayarak, hata da yaparak.
Hı hı.
Çünkü bu kameraların çalışma prensibi büyük dijital kameraların çalışma prensiplerine yaklaşık aynı. Hani, aynı olmasa da sonuçta bunların da bir diyafram ayarları var. Shutter ayarları var. Bu da tabii daha farklı büyük kameralardan. E, lensleri değişiyor. Farklı lensler kullanmak zorundasınızdır. İleride bu arkadaşlar büyük sinemacı yönetmen olduklarında asla sabit lensli büyük kameralarla çalışmayacaklar.
Aynen.
Sen de biliyorsun setlerden. Lens setleri kaç tane lens oluyor içinde? Bir sürü. Yani o, o şekilde kullanmaya da alışkın olmaları için bence bence ben bu <laughs>
<laughs> Evet ama ilk başta hani, e, ekiplerinin de olmadığını düşündüğümüzde, yani bir fokus bulucu diye bir şey olmadığı için <laughs> Focus puller.
Evet. Fokus bulucu. Gerçekten fokus bulucu mu değil? <laughs>
Neyse, yani dolayısıyla bu tarz bir şeyle dediğin gibi eğitim yapıp hani bunu, e, çekim süresi daha sonra ona o tarz bir şey. Çünkü ilk başta ekipleri olmayacağı için, e, biraz zorlanabilirler.
Haklısın. Yani herkesin herkesin durumu ve şartı kendine özel.
Ee, o yüzden arkadaşlar değerlendirsinler. Ama ben şunu, şunu, şunu emin olabilirsin.
Bir de
Bak şu kamerayı aldığında arkadaşlar memnun kalabilirler. Ama sinemaya devam etmek istiyorlarsa bu kamerayı eninde sonunda değiştirecekler.
zaten başlangıç amaçlı zaten.
Başlangıçta değiştirecekler ve en sonra da yani büyük ihtimalle alacakları kamera bir D S L R olacak. O yüzden yani arkadaşların belki verdikleri para, sen diyorsun ucuz olacak diye ama belki ziyan olacak. Hani iki ay sonra artık tatmin olmayıp bu makineden değiştirmek zorunda kalabilecek.
Ama öyle bir şey alıp da o kadar parayı verip de onun ziyan olmasından ziyade, e, bu tarz bir şey beş yüz lira gibi bir şey.
Yok ama şöyle de bir şey var. Ee, iki kamera içinde ama D S L R'ları bilmiyorum o kamera piyasasına, el kamerası piyasasına. Ama ikinci el alıp ikinci el satarlarsa çok zararlar olmayabilir.
Hmm, öyle bir şey.
Arkadaş ortamlarında veya bulundukları ortamda çok hızlı videolar çekmek istiyor olabilirler. Çünkü yani kısa film izlemek sadece setini kuracak, senaryo yazacak, film çekecek demek değil. Ortamlarında arkadaşlarının videolarını çekmek istiyor olabilir. İşte sosyal medyaya video yüklemek istiyor olabilir. Anlık gelişen komik olayları çekmek istiyor olabilir. O zaman tabii ki bu kamerayı alacak. Alması daha doğru olur.
Bir de şu da var, kısa film çekimi sadece kamera değil.
Daha hızlı.
Yani yanında ses, mikrofon, hani onları da düşündüğümüzde ve kısıtlı bir bütçe düşündüğümüzde tüm parayı buna, e, bin beş yüz gibi bir şey olduğunda,
Evet. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar kısıtlı bütçe hani? bin beş yüz. Ama sen tam benim işimi zora sokuyorsun. bin beş yüz makine. Ben de üç bin lira diyorum.
ama gelen soru <laughs> beş yüz lira.
<laughs> Veya beş yüz lira bütçesi var. Hani bunu aldı, başkasını alamadı. <laughs> Böyle bir kısıtlı bütçe muhabbeti var.
Hayır, şimdi yani mesela, e, bunu tabii ki kiralayabilir. Hani o da var ama, e, iki günlük kirası bu makinenin fiyatı.
Tabii. Ya tabii büyük ama ben kesinlikle ilk filme başlayacak arkadaşlar için full frame çok büyük pahalı makineleri tavsiye etmiyorum. Daha crop sensör, yani yarım sensörlü. Zaten boyut, boyutlarından da anlaşılır. Yani birisi birisinin yaklaşık yarısı kadar.
Hı hı.
Lensleri de farklıdır. Crop olan, yani yarı profesyonel diyebileceğimiz makineleri aldıklarında hem lensleri daha uygundur, hem daha kullanışlılardır, ele daha şey gelir.
Evet.
Daha sonra büyük makineleri alıp onlarla eğitim yapıp daha sonra alabilirler tabii ki.
İlk önce eğitimi yapıp daha sonra ekipmanı,
Yani, e, şimdi mesela senin yaptığın işe daha uygun bir N X beş ya da kamera arkası belgeselci.
kamera arkası belgeseli çekimi, çünkü aktüel çekim olduğu için.
Tabii aktüel çekim, her an netlikle uğraşamazsın, ışıkla uğraşamazsın, diyaframla veya lens değiştirmekle uğraşamazsın. O yüzden çok kullanışlı senin için.
Evet.
Ama bir kısa filmci için
Evet. Peki bir şey soracağım. Kısa filmci için, e, bir beş D Mark üç almak mı yoksa her çekimde kiralamak mı?
o yine kişiye göre değişir. Ama en baştan diyelim ki, e, yeni başlayan arkadaşlar için bahsedelim. Güzel bir senaryo yazdılar ve bu senaryoya bir kısım bütçe ayırdılar. İyi olmalarını istiyorlarsa bence kiralasınlar. En azından denemek, görmek, nasıl kullanıldığını, nasıl bir görüntü elde ettiğini bir günlük kiralasınlar. Çünkü buna on bin lira, sekiz bin lira parayı verdiğinizde geri dönüşü daha acı olabilir. Yani kullanmadığınızda.
Daha acı olur. En azından
Bir kere en başta alacağınız ilk kamera bu olmasın.
Bu olsun ama bu olmasın. Bu da olsun ama bu olmasın. Yani bu da olmasın.
Veya bu olmasın, evet.
Bu olmasın. En başta alacağınız ilk kamera.
İşte dolayısıyla sonuç.
Veya Blackmagic alacaksanız da <laughs> Blackmagic alacaksanız da Pocket alın.
<laughs>